Şehzade Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman'ın en sevdiği evladıydı. Öyle ki vefat ettikten sonra bile Şehzade Mehmet babasının isteği üzerine Osmanlı tahtına geçti. Peki bu nasıl oldu? İşte detaylar. Kanuni Sultan Süleyman, babası Yavuz Sultan Selim'in vefatının ardından tahta geçtiğinde zengin bir hazineyi ve 3 kıtaya yayılmış büyük bir imparatorluğu devraldı. Aslında Kanuni Sultan Süleyman'ın hükümdarlığı Osmanlı İmparatorluğu için bir dönemin başlangıcını simgeliyordu. 46 yıl süren hükümdarlığı boyunca imparatorluk birçok dönemsel değişim ve zorluğa tanıklık etti. Bu dönemlerden biri Kanuni Sultan Süleyman'ın en sevdiği oğlu ve tahtı bırakmak istediği mirasçısı Şehzade Mehmet'in vefatıydı. Şehzade Mehmet, Kanuni'nin gönlünde yatan aslan olarak biliniyordu ve babası tarafından gelecekteki padişah olarak kabul ediliyordu. Ancak kırılma anlarından biri olarak nitelendirilen trajik bir olay yaşandı ve bu trajik olay sonrasında Kanuni Sultan Süleyman tahtını devretme planlarını değiştirmek zorunda kaldı. Yeni bir varis arayışına girdi. Bu süreçte Osmanlı tarihinde önemli bir yere sahip olan diğer şehzadelerden biri tahta geçerek imparatorluğun geleceğini etkileyen bir dönem başlamış oldu. Bu olay Osmanlı İmparatorluğu'nun iç dinamiklerinde yaşanan önemli değişikliklerden biri olarak tarihe geçti. Gelin bu önemli süreci yakından inceleyelim. Öncelikle 1521 yılında İstanbul'da Eski Saray'da doğan Şehzade Mehmet, Hürrem Sultan ve Kanuni Sultan Süleyman'ın ilk evladı olarak dünyaya geldi. Halkın ve özellikle Kanuni'nin gözdesi olan bu şehzadeye Kanuni Sultan Süleyman, Şehzadeler Güzidesi Sultan Mehmedüm şeklinde övgülerde bulunuyordu. Şehzade Mehmet hem babası hem de halk tarafından büyük sevgiyle karşılanıyordu. Kanuni Sultan Süleyman oğlu Şehzade Mehmet'in eğitimine büyük önem verirken onunla birlikte kılıç talimleri de yapmaktan geri durmuyordu. Tahtın ikinci varisi olarak Şehzade Mehmet, özellikle Şehzade Mustafa'nın ardından Kanuni'nin gözünde geleceğin padişahı olarak öne çıkıyordu. Bu nedenle Kanuni Sultan Süleyman, Şehzade Mehmet'i Şehzadeler Şehri olarak bilinen Manisa'ya Saruhan Sancağı'na vali olarak atadı. Tabir caizse Şehzade Mehmet babasının en kıymetli varlığıydı. Kanuni gelecekte tahtını ona bırakmayı düşünüyordu. Fakat Şehzade Mehmet'in hastalıkları ta çocukluğunda başlamıştı. Şifa bulunca babası şenlikler yaparak sevincini açığa vuruyordu. Sadaka niyetine İstanbul'daki bütün açları doyuruyordu. Fakat şehzadenin hastalıkları yine ortaya çıkıyordu. Dünyaya hükmedecek kadar güçlü olan Kanuni bu zamanlarda yemeden içmeden kesiliyordu. Şehzade Mehmet aynı zamanda gösterişi hiç sevmiyordu. Tahtada hiç gözü yoktu. Ancak Mehmet'in abileri babalarının aşırı sevgisi yüzünden kıskançlık duyuyorlardı. Bu durum geleceğin Osmanlı tahtının varisi olan genç şehzadeyi ortadan kaldırma planlarını başlatmalarına sebep oldu.
Kanuni Sultan Süleyman oğlu Mustafa'yı tahtına göz diktiği gerekçesiyle bir tehdit olarak görerek boğdurdu. Çünkü Kanuni tahtını, tacını, kılıcını ve şanını en çok sevdiği küçük oğlu Şehzade Mehmet'e devretmek istiyordu. Bu nedenle Şehzade Mehmet'i özenle yetiştirdi. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi en iyi hocalardan dersler aldırdı ve Fransız, İtalyan öğretmenlerden yabancı dil öğrendi. Nezaketle bilgi bir araya geldiğinde ortaya çıkan tablo oldukça etkileyiciydi. Ancak olaylar planlandığı gibi gelişmedi. Şehzade Mehmet Manisa'da bulunduğu sırada hastalandı ve bir daha iyileşme umudu kalmadı. 16 Ekim 1543 tarihine gelindiğinde Kanuni Sultan Süleyman bir seferden dönüşte Edirne'de acı haberi aldı. Dünya adeta başına yıkılmış gibiydi. Bu tarifsiz acının etkisiyle saatlerce çocuk gibi ağladı. İstanbul'a ulaşan Kanuni Sultan Süleyman çok sevdiği şehzadesinin cenazesini Manisa'dan getirtti. Şehzade Mehmet'in cenaze namazı İstanbul halkının da katılımıyla Beyazıt Camii'nde kılındı. Şehzade Mehmet'in naaşı ise özel olarak yaptırılan Fatih'teki Şehzadebaşı Camii'ne defnedildi. Bu cami Mimar Sinan tarafından inşa edildi. Şehzade Mehmet'in naaşı bu anıtsal caminin zeminine yerleştirildi. Rivayetlere göre Şehzade Mehmet'in vefatı üzerine derin bir yas içinde olan Kanuni Sultan Süleyman, "Bu dünyada taht sana nasip olmadı, bari türbende tahtın olsun" diyerek Şehzade Mehmet'in sandukasının üzerine taht ekletti. Şehzade Mehmet'in sandukası üzerine fil dişi bir taht konulması da padişahın oğluna duyduğu özel sevgiyi simgeliyordu. Şehzade Mehmet'in vefatı Osmanlı İmparatorluğu'nun geleceği üzerinde büyük bir etki bıraktı ve Kanuni Sultan Süleyman'ın yönetim dönemini derinden sarsan bir kırılma noktası oldu. Kanuni Sultan Süleyman'ın vefatının ardındansa tahta 2. Selim, namı diğer Sarı Selim olarak Osmanlı padişahı oldu. 1574'te vefat edene kadar padişah olarak kaldı.